Şu anda Kastamonulu bir şairimizi çağıracağız. Serkan Fırat. Bu dinletinin düzenlenmesinde emeği fazla, biyografilerin hazırlanmasında, şiirlerin tasnifinde, kitabın oluşmasında şairimizi buraya davet ediyorum. Buyurun üstadım.
Hayırlı akşamlar. Aşk uğruna niceleri yollara düştü. Ferhat dağlara, Mecnun çöllere düştü. Bülbül feryat figan etti ama gül hara düştü. Pervaz edip durdu ama pervane nara düştü. Eyüp'e sabır, Yakup'a kulbe-i ahzan düştü. Yusuf çaha, Zelha zindana düştü. Hallac'ın nasibine aşka şehadet düştü. Ahir zaman ümmete görmeden sevmek düştü. Ve aşk, aşkı yaradana yakışırken nice gönüllerde ayaklar altına düştü. Selam olsun Hakk'a aşık olanlara, selam olsun Hakk'ı tutup kaldıranlara, selam olsun. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Çok sağ ol.